Evet, oldukça temiz görünüyor. Mouse'umuz burada. İyice araştırarak ve birden fazla cihaza bağlanmasını da düşünerek bu mouse'u seçtim. Xiaomi Wireless Mouse üç diye geçiyor. Yine Xiaomi'nin birçok üründe olduğu gibi fiyat performans ürünü. İsterseniz alıcıyla bağlıyorsunuz. İsterseniz de Bluetooth'tan bağlıyorsunuz. Hatta Bluetooth'tan iki tane cihaza birden bağlayabiliyorsunuz. Bu modlar arasında geçiş yaparak iki farklı cihazla eşleştirebiliyorsunuz. Bir tane de alıcıyla, yani üç tane farklı cihaza bağlanabiliyor. Daha önce açılmamış olduğu belli. Oo, oldukça kalın bir kullanım kılavuzu. Evet, mouse'umuz bu. Oldukça hafif. Çok küçük değil. Çok hafif gerçekten. Çünkü içinde pili yok. Bakın alıcımız burada. İstersek alıcıyla, istersek Bluetooth'tan bağlayabiliyoruz. Bluetooth olduğu için de bütün cihazlara, telefon, tablet, Bluetooth olan hepsine bağlanabiliyor. Şurada bakın görülebiliyor mu bilmiyorum. Alıcı Bluetooth bir ve Bluetooth iki arasında geçiş yapabiliyoruz şu düğmeyle. Alıcıyı bir bilgisayara taktınız. Bluetooth bir ile ikinci bir cihaza, Bluetooth iki ile üçüncü bir cihaza bağladınız. Cihazlar arasında bu düğmeyle geçiş yapabiliyorsunuz. Açma kapatma tuşumuz burada. Bakın şu kısımlarda kaygan. Bu da güzel. Mouse'un herhangi bir yüzeyde kayması için. Oldukça şık bir tasarım diyebiliriz. Yan tarafta iki tane tuşumuz var. Sağ tuş, sol tuş. Tekerimizde hem tuş hem dönme özelliği mevcut. Pilimizi takalım. Artı bu tarafa doğru olacak. Tek bir büyük pille çalışıyor. Evet, bakın şurada yandı. Şu an wireless modunda tıkladım. Şu an Bluetooth bir. Şimdi Bluetooth iki modunda. Şimdi mouse'u Bluetooth bir moduna alarak şu an Bluetooth bir modunda bilgisayara bağlayalım. Bakın hemen fark etti. Bağlan diyorum. Bağlandı birkaç saniye içinde. Evet, şu an gördüğünüz gibi geziyoruz. Tuşlarından hiç ses çıkmıyor arkadaşlar. Şu an sol tuşa tıkladım. Sağ tuşta, sol tuşta sessiz. Mouse'un kullanım hissiyatı gayet güzel. Gördüğünüz gibi hemen Bluetooth'tan bağlandı. Gayet güzel. Alıcıyı bakın televizyona bağlı olan bilgisayara taktım. Şu an alıcı modunda. Da şuradan görelim. En soldaki alıcı modu. Şu an onda ve televizyona bağlı bilgisayarı kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi geziyorum. Bilmiyorum görünüyor mu? Şimdi düğmeye tekrar basıyorum. Şimdi Bluetooth bire geçti. Bluetooth birde bakın hemen benim bilgisayarıma bağlandı. Şu an önümde olan bilgisayara. Hatta yukarıda başka bir bilgisayarım var. Onu aşağı indirdiğimde de Bluetooth ikiyi, bakın şuradaki Bluetooth ikiyi de ona tamamlayacağım. Böylelikle üç cihaz için tek bir mouse'u kullanmış olacağım.